Üst ekranımızda hiçbir cihazda bulunmayan ekstra özellikle kıl köklerini görebileceğimiz bir monitörümüz var. Bu monitör aracılığıyla hem IPL cihazımızda cildin derin katmanlarında yaraların varlığını görebiliyoruz. Tedavimizde cilt bakımıyla ilgili de gözenekleri inceleyebilme şansımız var. Bununla birlikte epilasyon öncesi kıl köklerini görme ve epilasyon sonrasında başarıyı görebilmekle ilgili özel bir ekranımız bulunmaktadır. Cihazımızın parametre ayarları bu bölümdeki ekranda bulunmaktadır. Açılışımızdan sonra Enter diyoruz. Bu cihazımızda profesyonel artı amatör menü bulunmaktadır. Simple Mode dediğimizde amatör modla karşılaşacağız. Ve burada kıl yapısı ve cilt rengine uyumlu programlarımız bulunmaktadır. Kumral menü, açık tenli, koyu ten, koyu kıl, açık tenli, koyu kıl, kızıl ton, güneş sonrası programı ve daha bronz, zenci programı bulunmaktadır. Bu menü bize kolay çalışma imkanı sağlar ve burada parametremizde gördüğümüz joule ayarlarının girişini yaptıktan sonra doğru programa göre hazırlayıp artı soğutma ünitemizi de devreye sokmamız gerektiği zaman
Qu'est-ce que tu as cherché? La vertu dans le vice? Sade, dis-moi, pourquoi les génie du mage? Quelle est ta origine? Où sont tes figures? Si tu es contre Dieu, tu es contre l'homme.
devreye alarak ready dediğimiz zaman
Sade, dis-moi,
Cihazımız atışa, epilasyon atışına hazırdır. Bununla birlikte tekrar Ready tuşuyla kapatıp arzu ediyorsak eğer aynı menü ile akne terapi yine istediğimiz programı seçerek kolay çalışma imkanıyla yine joule ayarlarını girerek ve Ready diyerek bu defa cilt bakımı akne tedavi ile ilgili başlığımızı devreye sokarız. Yine Ready dediğimiz zaman cihazımızın kapanışını, başlığın kapanışını yaptıktan sonra cilt gençleştirme programında aynı şekilde istediğimiz menüyü seçip yine Ready dediğimiz zaman yine cilt gençleştirme ile ilgili aynı başlığımız hizmet vermektedir. Kapatıp tekrar döndüğümüzde bir sonraki başkaca sıkça diğer IPL cihazlarında tanıdığımız yine diğer programımız olan parametre ayarlarını kendimizin girebileceği bir ekranımız mevcuttur. Burada yine epilasyon, akne terapi ve cilt gençleştirme programlarını kendimiz parametre ayarlarına göre girer ve seçtiğimiz menü programına göre atışımızı yaparız.